NİZİP Ticaret Odası beş yıldızlı hizmet kalitesini A sınıfına yükseltti. NİZİP Ticaret Odası Türk Lloyd'u tarafından gerçekleştirilen akreditasyon denetimi sonucu beş yıldızlı akreditasyon belgesini A sınıfına yükseltti. NİZİP Ticaret Odası yönetimi ve personellerinin gayretli çalışmaları sonucunda akreditasyon denetimini başarıyla geçerek Türk Lloyd'un altmış beş puan üzerinden altmış iki puan alarak beş yıldızlı akreditasyon belgesini A sınıfına yükselttiğini söyleyen NİZİP Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt sözlerini şu şekilde sürdürdü. Ekip arkadaşlarımız ile birlikte göreve geldiğimiz yıllarda koyduğumuz beş yıldızlı akredite oda hedefine iki bin on iki yılında ulaşarak Nizip'te bir ilki gerçekleştirdik. Bugün ise beş yıldızlı hizmet A sınıfına yükselmiş bulunmaktayız. Akreditasyon sertifikamızı A sınıfına yükselttiğimiz için mutlu ve gururluyuz. Ülkemizde reel sektörün asli temsil mekanizması olan oda borsaların hizmet kalitesi ve kurumsal kapasitesinin Avrupa ülkelerindeki emsallerinin seviyelerine çıkarılmasını amaçlayan akreditasyon sisteminin işler hale getirilmesi amacıyla NİZİP Ticaret Odası yönetimi ve personeli gayretle çalışmaları sonucunda akreditasyon denetimini başarıyla geçmiştir dedi.